Paşa. Paşa'yı Işıkkent'e götüreceğim. Hmm. Paşacık. Paşa, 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 paşa. on dört yaşında değil mi bu?
on iki başkanım. on iki bilinen.
on iki. Sevgili paşamız bir ısırma vakasına karışmış. Biz ona kefil olduk. Bir daha böyle bir şey yapmayacak. Kendisi artık ailemizin yeni bireyi. Bir tane kedimiz vardı. Ee, Jelibon evde. Şimdi artık Işıkkent'te yaşayacağız. Orada e, evin bahçesi de biraz daha uygun. E, Paşa bizimle, ailemizin dördüncü bireyi olarak artık bizimle yaşayacak. Değil mi Paşa? He?
Paşam, paşam gel.